Geçen haftaki bir programda Sayın Mustafa Akıncı'ya güzel yurdu Rumlara verir misiniz bir barış için diye soru soruldu. Ve kendisi dedi ki e zaten dedi Annan planında oradaki halk dedi evet dedi diye. Bak demek istiyor ki yani vereceğim gene güzel yurdu manasında ifade etti. Bu asla kabul edilemez. Böyle bir çizgi kabul edilemez. Yani bugün Bostancı'da oturan insanlar, Güzelyurt'ta, Gemikonağı, Yedi Dalga'da oturan insanlar uyansın artık. Güzelyurt'un bölgesinde oturan, köylerinde oturan insanlar artık uyansın. Sayın Mustafa Akıncı'nın yaklaşımı belli. C T P'nin milletvekillerinin söyledikleri ortaya da gayet açık ve net. Herkes uyanmalı ve dünyaya da yanlış bir mesaj vereceğiz. Eğer bu iki liderden biri seçilirse Sayın Sibel Siberi, Sayın Mustafa Akıncı, Kıbrıslı Türkler her türlü tavizi vermeye hazırdır demektir şeklinde bir algı oluşacak. Bu çok tehlikeli.
Hı.
Ama Sayın Doktor Derviş Eroğlu seçilirse Kıbrıslı Türkler oturdukları yerden çıkmak istemiyorlar. Artık kendi oturdukları toprakları, köyleri, yerleşim birimlerini vatan kabul ettiler. Çıkmayacaklar şeklinde de bir algı oluşacaktır, devam edecektir. Çünkü Sayın Eroğlu'nun çizgisi bu kadar çok farklıdır diğer iki liderden.
Şunu sorayım Sayın Töre, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki mevcut bu yapı sürdürülebilir ve devam edebilir bir yapı mı size göre?
Ben size az önce de ifade ettim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde istikrar bozulmuştur ama sistem devam ediyor. Devlet yapısı vardır ama devletin çalıştırılmasında, kurumlarının çalıştırılmasında çok ciddi problemler vardır ve bunların mutlaka iyileştirilmesi lazımdır. Sayıştay'ı iyi çalışması lazım, Ombudsmanı çalışması lazım, Amme Hizmetleri Komisyonu iyi çalışması lazım. Devletin bugünkü sisteminde ciddi çökmeler vardır. Bu sistemin iyileştirilmesi veya sistemin daha iyiye götürülmesi lazımdır. E şu anda başkanlık sistemi de yoktur da Sayın Derviş Eroğlu'nu bu son iki yılda, üç yılda yaşadığımız olaylardan Sayın Doktor Derviş Eroğlu'nu sorumlu tutalım veya son beş yıldan Doktor Derviş Eroğlu'nu sorumlu tutalım. Hükümetler sorumludur. Birinci derecede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki devlet yapısının içerisinde meydana gelen sıkıntılardan hükümet birinci derecede sorumludur. Ben her zaman ifade ediyorum. Zaten Cumhuriyetçi Türk Partisi Kıbrıs Türk halkının yaşadığı sorunları veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin kurumlarının yaşadığı sıkıntıları, sorunları Kıbrıs sorununa bağlıyor. Ve dolayısıyla çözmüyor. Çözmek için projeler üretmiyor. Ama Ulusal Birlik Partisi'nin anlayışı öyle değildir. Biz devlete inanıyoruz. Dolayısıyla devletin kurumlarının iyileştirilmesi, sistemin iyileştirilmesi için de elimizden ne gelirse yeni yeni projeler üretmek mecburiyetindeyiz. Yaptıklarımız yanlış olabilir, eksiklikler olabilir, hatalar olabilir. Dolayısıyla devletin yapısını yeniden ele alıp devletin halka hizmet etmesini sağlamamız gerekir. Bir defacık ciddi bir şekilde partizanca yaklaşımları orta yerden kaldırma. C T P iktidara geldi. Bakın dünya kadar müşavir yarattı.
E, dünya kadar insanı U B P'lidir diye veya Demokrat Partilidir diye farklı yerlerde işten durdurttu. üç yüz altmış altı kişiyi geldi, ben işte bunları durduruyorum, imtihan açtım dedi. Bunları durdurttu. Müşavirler ordusu bugün yüz elliyi geçti. Devlet bunlara ödeme yapıyor ama kamu reformu yasası yapacağım diye halka bir aldatmaca da yapıyor ve her gün hala daha e, bakanlıklarda görev değişimleri devam ediyor. Yani bunlara bakılmıyor yani. E, bu insanlar çalışkandır, bu insanlar ehildir, bakılmıyor. İşte U B P zamanından kalmadır, öyleyse görevden alayım. üç dört kişi vardır geçmiş hükümet döneminden kalma. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Merkez Politbürosu kendi hükümetine ultimatom veriyor. U B P'den kalma daha bürokrat vardır diyor. Devletin şeyinde, yapısının içerisinde bunları da görevden alın şeklinde bir yaklaşım sergiliyorlar. E bu kabul edilir bir yaklaşım değildir. Çalışkan insanları veya devlete olan bağlılıkları bilinen insanların, çok iyi teknokrat, bürokrat olan insanları da ille de görevden alacağım diye düşünmek doğru değildir.
Koparmak olmaz.